Evet, akşam güneşinde Selimiye'mizi izliyoruz. Mübarek akşam güneşinde başka bir güzeldir. Sabah güneşinde başka bir güzel görünür. Yağmurlu havada başka bir güzel görünür. Bulutlu havada başka bir güzel görünür. Hele karlı havada muazzam kubbeyi, minareleri bembeyaz kar kaplayınca Selimiye'nin bakımına, izlemesine doyum olmaz. Şu anda akşam güneşinde Selimiye'mizi izliyoruz. Ayrıca gece ay ışığında, ayın mehtabın görünüşünde başka bir güzeldir Selimiye. Görüyorsunuz bu şekilde. Güneşe, güneşe. Evet, akşam güneşini izliyoruz. Evet. Gün batarken Selimiye'nin şu anda Üç Şerefeli Camii ve eski camileri de izliyoruz ve çevreyi izliyoruz. Evet vatandaşlarım, akşam güneşinde Selimiye'nin zerafetiyle, nur yüzüyle izliyoruz. Beyaz bulut Selimiye'nin arkasında sanki mübarek Selimiye'yi süslüyor. Hediyem olsun aziz vatandaşlarım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.